Merhaba arkadaşlar. Diksiyon dersimizde ilk başta egzersizlerle başlayacağız. Daha sonra çok tatlı, çok eğleneceğiniz tekerlemeler ve sonrasında da çok güzel bir metin çalışması gelecek. Ping, pong, ping, pong, ping, pong. Evet, böyle ağır ağır söyleyeceğiz. Ağzımız bir açılıyor. Bakın geriliyor. Dikkat edin. Ping. Nasıl geriliyor? Bu kaslarımız çalışıyor işte, ağız kaslarımız. Evet, şimdi çok bildiğimiz tekerlemeler. Bu tekerlemelerle oyun oynayabilirsiniz. Ve tekerlemeler, bir, çabuk ezberleriz tekerlemeleri. İki, çabuk ezberlediğimiz için kelimelerle okuma hızında yeni yeni okumaya başlayan, öğrenmeye başlayan arkadaşlarımız için çok verimli olacak tekerlemeler. İki, diksiyonumuz içinde ve ağız egzersizi içinde tekerlemeleri tekrarlarsak oyun içinde bu da verimli olacaktır. Kuzu kuzu me, bin tepeme, haydi gidelim Ayşe teyzeme. Kuzu kuzu me, bin tepeme, haydi gidelim Ayşe teyzeme. Mustafa mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık. Mustafa mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leyleğin başı bitli. Evet, buradaki yumuşak G'yi yine hatırlatma yapmak istiyorum. Yumuşak G arkadaşlar düşer. Leyleğin, leyleğin değil, leyleğin Y şeklinde okuruz. Leyleğin başı bitli. Şimdi hızlı okuyacağız. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leyleğin başı bitli. Bir iki tombul tekir, camdan bakar, başına takar, hop hop altın top. Bir iki tombul tekir, camdan bakar, başına takar, hop hop altın top. Bunu biz de çok yapardık. Oyun. O iğne battı, canımı yaktı, tombul kuş. Arabaya koş, arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri, hop hop altın top, bundan başka oyun yok. Şimdi daha hızlı. O iğne battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabaya koş, arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri, hop hop altın top, bundan başka oyun yok. Son tekerlememiz. Sınıflar. Mini mini birler, çalışkandır ikiler, mavi gözlü üçler, oyuncu dörtler, misafirdir beşler, altınlar, düdükleri çaldılar, yediler, yemekleri yediler, sekizler semizdirler, dokuzlar doktor oldu, onlar bizi okuttu.
Şimdi daha hızlı. Mini mini birler, çalışkandır ikiler, mavi gözlü üçler, oyuncu dörtler, misafirdir beşler, altılar düdükleri çaldılar, yediler yemekleri yediler, sekizler semizdirler, dokuzlar doktor oldu, onlar bizi okuttu. Şimdi Zoltán Zelk'in Dünyayı Dolaşan Dört Kardeş masalından bir bölüm okuyacağız. Evet, ilkin metni anlayacağız. İkincisinde de duygu ve tonlamaları vereceğiz. Şimdi sıra kıştaymış. Kış da kalın giysilerini giymiş, ayağına çizmelerini geçirmiş ve yola koyulmuş. Kış daha yola çıkmadan soğuk rüzgarlar önden gidip insanlara kış geldiğini haber vermişler. Kış geçtiği yerlere soğuklar dağıtarak ilerliyormuş. Dağ buz kesmiş, derecik donmuş. Aradan 3 ay geçince kış da diğer kardeşleri gibi mutlu bir biçimde geri dönmüş. İnsanların bu kadar sevineceğini bilseydim daha önce giderdim, demiş kış. Herkes beni bekliyormuş meğerse. Çocuklar kızak kaydılar, erkekler ava gittiler, kadınlar sıcacık evlerinde kestane pişirdiler, nineler, dedeler ocak başında çocuklara masal anlattılar. Ben de bitkiler ve hayvanlar üşümesin diye bütün dünyayı beyaz yorganımla örttüm. Kış bunları anlatırken ilkbahar yeni yolculuğuna çıkmış bile. Evet, şimdi ben bunu sanki hikaye diyarında bir hikaye seslendiriyormuş gibi duygu vererek ve tonlamalarıma dikkat ederek okuyacağım. Siz istediğiniz yerde durdurup tekrar edebilirsiniz. Şimdi sıra kıştaymış. Kış da kalın giysilerini giymiş, ayağına çizmelerini geçirmiş ve yola koyulmuş. Kış daha yola çıkmadan soğuk rüzgarlar önden gidip insanlara kışın geldiğini haber vermişler. Kış geçtiği yerlere soğuklar dağıtarak ilerliyormuş. Dağ buz kesmiş, derecikler donmuş. Aradan 3 ay geçince kış da diğer kardeşleri gibi mutlu bir biçimde geri dönmüş. İnsanların bu kadar sevineceğini bilseydim daha önce giderdim, demiş kış. Herkes beni bekliyormuş meğerse. Çocuklar kızak kaydılar, erkekler ava gittiler, kadınlar sıcacık evlerinde kestane pişirdiler. Nineler, dedeler ocak başlarında çocuklara masal anlattılar.
Ben de bitkiler ve hayvanlar üşümesin diye bütün dünyayı beyaz yorganımla örttüm. Kış bunları anlatırken ilkbahar yeni yolculuğuna çıkmış bile. Bize abone olmayı unutmayın. Yeni diksiyon derslerini takip edin. Doğru ve etkili konuşmaya başlayacaksınız. Hoşça kalın.